Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft şehir yapıyoruz. Yanımda Mustafa var. Döv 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 döv. Gel buraya. Game moddayız arkadaşlar. Şehir yapacağız. İlk önce şehrimiz ne yapacağız? Restoran yapacağız. Hadi gel başlayalım. Gel burada başlayalım. Restorantımız nasıl olsun? Neyle yapalım? He Mustafa.
Yes. Bir, bir. Park yerini yapalım.
Kuvars yapalım. Ne?
Park yeri.
Önce zeminini atalım. Kuvars yapalım. Kuvars çok güzel. Tamam mı? Kuvars bloğu. Hemen şöyle.
Dur abi. Bir fikrim var. Dur abi koyma be.
Hmm.
Böyle şey yapsak.
Nasıl?
Böyle dizsek etrafına sonra üstüne öyle şey yapsak olur mu?
Böyle mi diyorsun yani?
Hı hı.
Tamam.
Asfalt şeyini. Böyle yapalım. Sen de.
Ne yapıyorsun?
Doğru. Biraz daha büyük yapalım.
Tamam, bu kadar yeter daha artar bile. Bir dahaki videomuz Survivor olacak.
Bir gün şehir bir günde şey yap.
Bak, Minecraft mı açacağız? Minecraft olmayacak.
Abi ne yapıyorsun?
Hı. Yani arkadaşlar, bu kanalı arkadaşlarınıza söyleyin. Ya bak.
Ya tamam ben yapacağım.
<laughs>
Ya niye öyle koyuyorsun ha?
Evet arkadaşlar, bu kanalı arkadaşlarınıza söyleyin ve kanalımızdan bir sürü haberdar olsun. Yani e, dün Cover Fire attım videoya. Bence ikili şey olsun. Böyle değil. Hadi sen yap. Ben şu bir, bir sıra daha çekeceğim böyle, tamam mı? Böyle. Görüyor musun?
Tamam.
Olsun. Restoran yapacağız. Öbürsü gün hastane yaparız. Değil mi Mustafa? Böyle.
Öbür.
Ne yapıyorsun? Böyle değil bak, böyle değil.
Nasıl?
Bak bunlardan koyacaksın. O büyük tek bloklardan koyacaksın. Normal kuvars var ya. Bundan koyacağız bunlara.
Ha tamam.
Böyle olacak.
Etrafını mı sadece yapacağız?
Hı hı.
Güzel olacağını düşünüyorum sen. Ben düşünmüyorum güzel. Düşünmek de istiyorum. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup e, yanda çıkan çan işaretine basarak videolarımızdan daha hızlı haberdar olabilirsiniz. Evet. Video like atmayı unutmayın. Tamam. Şöyle şuraları bir kaplayalım. Hadi hadi. Peki biraz uzun sürecek herhalde. Değil mi Mustafa?
Evet.
Boş ver aşağıları. Kırılsın bir şey olmaz. Bence arkadaşlar biz bu zemini yapıp hemen geliyoruz.
Tamam.
Evet arkadaşlar, geri geldik. Burayı böyle bir açtık. Dur. Ben şuraya bir kapı yapayım. Tamam mı? Sen de dur şöyle. bir, bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on. Enderman mi spawnladın?
Hayır, hayır.
Hı?
Şey. Şey aldım.
Niye? Mustafa bırak onu.
Ya,
Ya bırak, çıkarım bak, atarım seni.
ya hayır, direkt böyle gidiyorum işte. Yürümeme gerek kalmıyor.
Tamam mı? Böyle mi? Mustafa.
Tamam gidiyor.
Şöyle. Şöyle koyalım. Böyle nasıl? Göz kararı arkadaşlar yani. Bu biraz daha iyi oldu. Mustafa.
Abi.
Ne? Mustafa ne oldu? Ne oldu?
Aşağı atayım mı indirgisini?
Bana ne?
Ay.
<laughs> Evet arkadaşlar, Mustafa yok ettik. <laughs> Hadi Mustafa şımarmadan yapalım şu restorantı.
Tamam geliyorum.
Bakalım ne kadar yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Mustafa.
Geldim.
Bak Ender incisini.
Hava yolları ya.
Bak bunu bir çeviririm var, şehir gider. Şehir değil. Bak seni Survivor alırım.
Benden gel.
Ejderha spawn ederim. Her şeyi spawn ederim.
Tamam.
Ölürsün bak.
Tamam.
Ona göre. Tamam mı?
Ne oldu? Tamam.
Kötü bir şey yaparsan.
Tamam nereye?
Şimdi beni sinir edecek bir şey yaparsan işim biter.
Ya hayır. Bu ses yüzünden be.
Hem ses hem de iş yapmıyorsun ki, sen öyle boş boş geziyorsun.
Ya böyle yapayım.
Ya eşya yap dedim ya ben sana, yardım et dedim ya şu duvarlara.
Tamam.
Dinlemiyorsun ki.
Hadi koyayım mı?
Sen bırak. Buraları bırak sen. Sen sadece şeyleri yap, benim yaptıklarım gibi yap.
Buraları dolduruyorum.
Şöyle böyle. Şöyle böyle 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 köylü köylü.
Ya böyle böyle.
Ne diyorsun ya? Minecraft videosu gelecek. Uzun zamandır B S çekmiyorum. Yani Brawl Stars çekeceğiz. Ya buradan kapı olarak ne koyalım? Kapı. Mustafa. Yapma. Hmm. Bak bu güzel. Aslında bu değil. Bunu alalım. Buraya gelelim. Arkadaşlar, Minecraft indiri indirmeyi biliyorsanız indirin. Bilmiyorsanız indirin. İndirebiliyorsunuz ama.
Böyle böyle. Dur şalteri şey şurada. Basıncı.
O içinden geçti.
Mustafa. Gelme. Mustafa. Sana. Mustafa. Şu kapıları nasıl yapacağız? O zaman dur Mustafa. Mustafa çık.
Dur.
Hayır.
Evet,
Mm-mm.
yine senin içinden
Mm-mm. Ya ne yapıyorsun?
Ne
Evet, şimdi millet kapıdan girecek. Buradan girmeyecek. Mesela ben bir hırsız olsam nereden girerim? Aa, kapıda güvenlik var. Selamun aleyküm.
Şöyle olacak galiba.
Şuraları kapat hadi.
Arkasındaki kişi böyle adam ne yapıyor?
üç, dört, beş.
Geldik.
Hop. Beşlik bir şey bırakıyoruz. Yani tam bunun karşısına yap böyle. beş. üç, dört, beş. Bıraktık bunu. Bir. beş. Tamam. Böyle.
Abi şimdi buraları cam mı dolduralım?
Sen aynısını yaptın mı karşıya benim yaptığımı?
Cam mı?
Aynısı mı o?
Hı hı.
Aynısı mı o? Hayır.
Da cam.
Benimkine bak görürsün. Aynısı değil.
Burada.
Görmüyorsun, aynısı değil. Bak.
Hmm.
Burayı da böyle full duvarla kaplayacağız burayı maalesef. Sen burayı full duvarla kapla. Tamam Mustafa.
Cam. Sen camları yap abi.
Sen orayı full duvarla kapla. Ben çatıyı düşüneceğim. Bu da harika, harika olmasa da bir fikrim var. Hani fikrim var yani, harika olmasa da bir tane. Şeyimiz var yani. <laughs> Hı, güzel olacak bence böyle olacak. Evet, hırsız. Ya Mustafa bak şımarma hadi. Hadi yapalım şunu düzgünce bitirelim.
Üst kat kaldı. Ay, üst kat.
Mustafa ay.
Ya.
Bak Mustafa, camları kapladın mı? Yapsın. Camları koymamışsın.
Ben sana dedim ya.
Ben çatı yapıyorum. Sen onları koy.
Tamam koyuyorum. Hırsız girme.
Çalsınlar. <laughs> Evet inşallah. Hırsızlar, bakın burada bir tane köle var. Onu çalın buradan. İstemiyorum. Hatta size parayla satayım. Hadi beleş vereyim, beleş. İsteyen gelsin alsın beleş. Nerede beleş oraya yerleş demişler. Şöyle. Çok uzun sürüyor bence ya, değil mi? Şey yapıp bitirelim. Günde iki video atacağım bence ya. Öyle mi yapayım Mustafa?
Hı hı.
Soul Knight çok be çok altı abonem var, on görüntülenme olmuş Soul Knight. O nasıl oluyor onu çok hiç anlamadım. altı abone on görüntülenme. Yani dört kişi abone olmayan dört kişi izlemiş. Camdan hırsız bakıyor. Biz buraya bir güvenlik alalım bence. Değil mi Mustafa? Bak bakayım çatı nasıl oldu? Aşağıdan bak. Çatı nasıl oldu?
Koydu. Oy. Hayır. Dur ben
Mustafa yapma. Mustafa!
Yok.
Ya nasıl oldu sizce? Yorumları yazmayı unutmayın.
Mükemmel oldu.
Uf, dur. Camlar eksik. Bakalım şimdi şuradan bakalım.
Dur. Camları kırıp geçeceğim.
Oy.
Abi üstten cam. Hadi.
Hayır. Ya <laughs> Mustafa. Bak atarım arkadaşlar. Bir dahaki videoda Mustafa Mustafa var mı? Gidin yorumlara yazın.
Ya ben.
Böyle yaparsa yapmayacağım.
Abi biraz şuna
Atacağım onu. Ya yapma, hayır. Mustafa atıyorum seni hemen. Atıyorum. Ne ne?
Yani evet.
Ne ne? Ne? Ya git şimdi hadi. Ya bak.
Ay yavaş. Oy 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 Duydum. Ya. Ben bir şey yapmadım abi. Ben bir şey yapmadım. Aa, kim kırdı acaba bunu ya? Bak.
Neredesin?
Dışarıdayım.
<laughs> Yapamayacak mıyım? Bana bak, bana bak. Şımaracak mısın? Sen game mode'da mısın? Vurulmuyor. Oyun. Bak.
Camı kırıp Mal.
Yapacak mısın? Bir daha yapacak mısın?
Yaparsan camı kırıp geçerim.
Belki maceradayım ben.
dört, üç, iki, bir, sıfır.
Bekle. Aldım.
Ya çabuk ol, çabuk
Bak şımaracağım mı?
çabuk. Hayır.
Mustafa. Hadi düzgünce şunu bitirelim.
Dur. Ama bir daha yalan söylüyorum. Tavuk yeri buldum.
Hmm. Şöyle mi yapalım?
Koy. Buldum. Al. Evet. Evet. Ya abi hayır. Hayır hayır abi.
Crafting table olmaz, hayır.
Fırın.
Hayır.
Hayır pişirmek.
Ya hayır. Mustafa.
Uyudum.
Bak atarım seni. Ya yemin ederim atarım.
Ben çalışıyorum.
Mustafa.
Ya çalışıyorum ben.
Değilsin.
Ya işte şey koyalım. Bu kesme şeyi. Buraya. Ne oldu yani?
Koy, koymayacağım.
Hadi benim için, benim için, benim için.
Hı hı.
Hayır.
Aa.
Arkadaşlar bir dahaki videoda Mustafa'yı almıyoruz. Ona göre.
Çok saygısız abi.
<laughs> Gel şunu düzgünce yapalım Mustafa. Diğer YouTuber'lar ne yapıyor biz sana gelince çok kötü yapıyoruz ha.
Çünkü sen her şeye kızıyorsun.
Sen ne diyorsun? Ender böyle yapıp gidiyor ya.
Çünkü ben öyle.
Ya yardım etsene bana.
Merhaba, ne isterdin?
Mustafa. Ya yardım et hadi.
Ne yapayım? I love.
Ya eşyaları koysana.
Ne koyayım?
Ya mesela bekle göstereceğim.
Ya işte bu değil ya.
Öyle değil.
O zaman buraya değil mi?
Bak şöyle yapacağım mesela. Mustafa. Böyle gel. Hı, böyle böyle yap abi. Aralarda böyle boşluk bırak. Birer boşluk bırak böyle.
Tamam ben yapacağım. Sen oraya hallet.
Dur son kez şunu koyayım. Hı. Bak bunlardan al. Al bak atıyorum atıyorum. Attım yere. Al onları. Bunu da al. Onlar aynı şey kapıya gelmesin ama. Kapıyı kapatmasın. Kapıyı kapatırsa gelemez. Örümcek, cadı, fız, insanın maymunu, maymun insanı, filli bacak. Renk. Güzel gelmezse seni öldüreceğim. Lan sen çok... Velet. Sen senin geliş yeşil çıkıyor mu senin? Yeşil kaç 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 ya. Uuu zengine benziyorsun sen. Bunu öldürün. Bu zenginmiş bakalım. Evet bu zengin. Bu güzel. Bu da güzel. Olsun. <laughs> Milleti kandırma zamanı. Kandıracağız milleti. Bak bundan alalım, bundan alalım. Lan ne yaptık? Olsun tamam olmuş. Üst kat yapacağız.
Bak burada hop hop hop. Sen tavuk satacaksın.
Ama yalan olacak.
Yok. Doğru. Ben dedim bunu niye kıramıyorum? Elinde şey var ya.
Bak şöyle olacak.
Mustafa. Onları al oradan.
Ne bakıyorsun?
Mustafa.
Bana bakmasın.
Arkamı döneceğim var ya. Kötü olursa var seni. Dua et kötü olmasın.
Gel hadi gel.
Hı. Oo. Bir şeye bakacağım. İnşallah gözlerim farklı. Kavurdum. Çık dışarı. Tamam gel buraya gel. Gitme gitme gel buraya. <laughs> Buraya olmuyor mu? Sığmıyor mu buraya? Evet, sığmıyor tamam. Tamam. Hoş geldiniz. Üzerinizde oturabilir miyim? Musa baksana. Şurada biri varmış gibi düşün. <laughs> Sen yap bakayım. <laughs> Hadi bak ben burada şeyim, müşteriyim.
Ne isterdiniz?
<laughs> Hayır şey yap, şey benim yaptığımı yap. Öyle değil, öyle değil bak. Çık. Bak. Şurada Musa bak şimdi bak. Bir bak. Bak. Şu var ya bak. Tam şu an zıpladığım yerde müşteri varmış gibi düşün. Hadi yaptığımı yap. Bakalım nasıl gözükecek. Hadi. <laughs> Masa isteriz. Masa isteriz. Masa, masa. Masa isteriz. Masa isteriz. <laughs> Masa. Hmm. Hmm. Hadi gel Mustafa şey yirmi beş dakika olmuş, hadi gel. Hop. Dur sen öyle koy, ben şu masaları falan yerleştireyim, tamam mı? Mustafa. Hop. Şöyle.
Yine unutmayın arkadaşlar videolara like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, bu kanalı ark arkadaşlarınıza söylersiniz. Şey yapsana.
Bitti.
Çok mutlu olurum. Şurada şu, şurada dur. Evet arkadaşlar. Mustafa gitsen sen odaya geç. Odada konuş. Odada konuş sen. Ar- arkadaşlar biz evde tek başımıza olduğumuz için. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Şöyle yapacağız böyle. Kırmızı halı serelim. Neyse. Böyle. Kırmızı halı serelim. Kırmızı halı seriyoruz Mustafa. Neyse böyle olsun. Şöyle olsun.
Benim.
Burada. Mustafa bak. Zaten bir kere video. Şöyle. Şeyleri koymaya gerek yok değil mi ya?
Nerede?
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Şimdi bir gösterelim şu restoranı size. Gel Mustafa. Oğlum çok pis kasıyor. Ne oluyor ya? Mustafa.
Bana baksana.
Hı. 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 Ne olmadı? Hı? Gel bakın şimdi. Dışarıdan görünümü böyle. Şöyle bir yandan görünümünü göstereyim. Böyle arkadaşlar, bu daha bitmedi. Ya da böyle kalsın. Arkadan görünümü. Öbür yanından görünümü. Üstten görünümü.
Yani geri.
İçeriği gösterelim size. Böyle işte böyle kırmızı halı, burada falan oturaklar falan var. Burası böyle. Üstü de böyle gözüküyor. Şöyle. Hmm. <laughs> Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Hadi bay bay.